Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün size Minecraft bir on altı iki yüz yirmi elli iki beta ile karşınızdayım. Az önce konuşamadım, farkındayım. Öncelikle bu beta'da çok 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 fazla şey geldi. Hani normalde Java'da olup Pocket Edition'a da gelmeye başlayan şeyler. Biz buradan ne anlıyoruz? Artık mağaralarda Pocket Edition'a geliyor. Peki bunu nasıl anlıyoruz? Minecraft'ın yüksekliği tepeye altmış dört, aşağıya altmış dört blok düşürüldü. Yukarı altmış dört arttırıldı. Aşağısı da aslında arttır... Konuşamadım. Yukarısı altmış dört arttırıldı. Aşağısı da altmış dört arttırıldı. Ama hani eksi olduğu için azaltıldı falan dedim de. Siz bana bakmayın. Şimdi bakın. Buradan aşağı iniyorum. Bakın. Eksi on bir, eksi yirmi, eksi otuz gidiyor. Eksi altmış dörde kadar gidiyor. Dünyanın yüksekliği değişti. Evet. Yükseklik değişti artık. Zemine doğru değişti bir de. Bitkilerimiz geldi. Artık Lush Caves'lerin bitkileri dünyada bulunmuyor. Evet. Creative Inventory'de bulunuyor. Ama dünyada bulunmuyor. Daha eklemediler. Sadece bloklar geldi. İlk bloğumuz Spore Blossom. Tamamen dekoratif amaçlı şu anda. Bakın mesela şu anda polenler falan atıyor yere. Şöyle görebilirsiniz. Belki bunu bitkilerle ilgili bir entegrasyon yapılabilir. Yani bunun altındaki işte bitkiler daha hızlı büyüyordur falan. Hani bilmiyorum. Java'da öyle bir şey yok ama biz Pocket Edition için konuşuyoruz. Belki gelme ihtimali var çünkü mekaniksel farklılıklar da oluyor biliyorsunuz. Bir diğer gelen bloğumuz Big Drip Leaf. Öncelikle Drip Leaf'ler killerin üzerinde bulunabiliyorlar ve bunları kemik tozu ile büyütebiliyorsunuz. İstediğiniz kadar, sonsuza kadar gidiyor. Bakın oyunun son katına kadar. Ve aşağıdan kırıyorsunuz, tepedeki aşağı geliyor. Bunların olayı ne? Bunlar parkursal bloklar. Yani bunların üstüne bir eşya düştüğü zaman algılıyor ve yere bırakıyor. Bir süre sonra kendisi hop diriliyor. Üstüne oyuncu çıkarsa da kırılıyor. Yani bunun üzerine, e, nasıl derler, parkur mekaniği için çok güzel olabilir. Shift'e basmanız veya herhangi bir şey yapmanız fark etmiyor. Her türlü aşağı kırılıyor. Bir diğerimiz Small Drip Leaf. Bu bunun küçüğü. Buna kemik tozu basarsanız Big Drip Leaf oluyor. Hiçbir farkı yok. Sadece bu. Mekanik, yani görüntü açısından da böyle. Bir diğer gelen bloğumuz yosun. Evet, Moss blok geldi. Bu moss blok hani çimenle çok benziyor. Şu şekilde bakabilirsiniz. Ama bu kontrastı biraz daha arttırılmış gibi. Buna sağ tıkladığım takdirde bakın etraftaki blokların yerlerini değiştirdi. Daha doğrusu blokları değiştirdi. Yosun oldu. Yanına azelzalar geldi. Bakın şuna bakar mısınız? Çok güzel değil mi? Peki neden bedrock koydum? Sizin gözünüzün önünde de bir şey denemek istedim. Normalde Java'ya ilk geldiği zaman bu moss bloklar bedrock kırıyordu. Evet, bildiğin dümdüz kırıyordu. Ve onu değiştirmişler. Hani Java'da değişti ama Bedrock'a böyle bir şey getirirler mi diye merak etmiştim. Getirmemişler. Flowering Azelza, Azelia ve standart Azelia'mız var. Bu iki Azelia nedir? Ha bir de bunları anlatmadan Moss Carpet denen bir şey var. Şu şekilde. Bakın şöyle halı gibi. Hiçbir özelliği yok. Bu kadar. Halı gibi böyle konulabiliyor. Böyle de çıkarsınız üste. Dekoratif amaçlı çok güzel.
Bu azelyalar yer altının bitkileri. Yani Lush Cave'lerde bunlardan çok fazla bulacaksınız. Ama şöyle bir sıkıntı var. Bunlardan odun veya benzeri bir şey elde edilmiyor. Hani eklerler mi bilmiyorum. Yer altında bir survival için mükemmel olur. Hani bunlardan odun elde etmek, bir ağaç yapmak, yer altındaki mistik ağaçlar falan güzel olabilir. Aslında mistik dediği zaten azelya denen bir, bir çiçek var yani. Hani anladınız siz o mevzuyu, ben anlatmayayım. Peki Lush Cave'i nasıl bulacağız? Dünyada gezerken, dolaşırken, kafa dağıtırken şöyle ağaçlar bulacaksınız. Bunu ben kendim yaptım çünkü dünyada yok. Yakın zamanda gelecek ama siz de göreceksiniz. Java'ya bu şekilde geldi. Bu şekilde meşe odunundan azelya yapraklarıyla sarılı ağaçlar bulunacak. Bunların altını kıracaksınız. Aşağı doğru kazdığınız zaman Lush Cave'e geleceksiniz. Şimdi size Lush Cave'in neye benzediğini göstereyim ve gelen diğer blokları tanıtayım. Bu arada yeni bug'ımız hayırlı olsun. Blok geldiği gibi bug'ı da gelmiş. Moss blokların içine yaratık spawn olabiliyor. <laughs> Moss blokların içine yaratıklar spawn oluyor. Mükemmel ya. Bu kullanılır. Bu mekanik kullanılır. Çok güzel kullanılır hem de. Şimdi neler geldi? Ekstradan neler geldi? bir. Köklü toprak geldi. Köklü toprak bu şekilde tepelerde bulunacak. Ve bunları sağ tıkladığınız zaman size Hanging Roots denen bir şey verecek. Bu dekoratif amaçlı, herhangi bir işlevi yok şu anda. Eklerler mi bilmiyorum ama şu anda bu. Bir işlevi yok. Bununla beraber Cave Vines denen bir şey geldi. Komik olan şu, bunu buradan bulamıyorsunuz. Evet, buradan bulamıyorsunuz bunu. Creative Inventory'de olmadığı, olmayan bir blok geldi oyuna. Peki ne geldi? Glowberry. Glowberry nedir? Işık veren meyveler. Bu arada dalga geçmiyorum. Ben bunları buradan toplarsam buranın ışık kaynağı olmaz. Bakın, kemik tozuyla sağ tıkladığınız takdirde ışık veren meyveler piyasaya çıkıyor. Bunlar gene Lush Caves'te dolaşırken bulabileceğiniz şeyler. Bunlar yenebiliyor, tilkilere verilebiliyor. Tilkilerle bunları çiftleştirmede kullanabiliyorsunuz. Bakın, tilki bunu yiyince evcilleşti. Bir tane daha tilki, bunu da evcilleştir. Çiftleşin hocam. Hop. <gasps> Öldü la. Neyse, bunu da gösterdiğimize göre size bu azelya bloklarının bir kullanım alanını göstereyim. Yakıt olarak kullanabiliyorsunuz. Evet, yakıt olarak kullanılabiliyor ama bayağı bir verimsiz. Hani şu şekilde gösterebilirim size. Yani iki tanesinden bir tane ısıtabiliyorsunuz. Hatta ısıtamıyorsunuz galiba, direkt öbürkünü attı çünkü. Üç tanesinden bir tane ısıtılabiliyor. Bu şekilde bir de bunlar tırmanılabiliyor. Başka bir özellik gelmedi. Lush Caves'in her şeyi geldi ama Lush Caves'in kendisi gelmedi. Yakında gelir. Güzel bir snapshot. Kurun, oynayın hocam. Öncelikle bu kısmın kaydını sonradan yapıyorum çünkü şöyle bir şey fark ettim. Oyunun bug fix kısmına koymuşlar bunu. Neden oraya koydular bilmiyorum. Ee, ama bug fix kısmında bu özellikler var. Hani sonra derseniz işte abi bu geldi bu geldi. Ben sadece eklenen özelliklere bakıyorum. Hiçbir şekilde bug fix kısmına bakmıyorum çünkü bug fix bizi ilgilendirmiyor. İlk defa bir bakayım dedim, onda da bu özellikleri koymuşlar. Öncelikle bakır bloklarına bal ile sağ tıklarsanız gördüğünüz gibi parıldadı.
Bunu alırsam Waxed Copper Block oluyor. Bakın Waxed yani bal mumuyla kaplanmış. Eğer buna baltayla sağ tıklarsam bakın değişti. Artık bakır bloğu oldu. İlginçtir ki bunların isimlerinin bir kısmı İngilizce, bir kısmı Türkçe. Bunların hepsi şu şekilde ballayalım ki bu zaten ballıydı. Bakın bu şekilde yapılabiliyor. Bir diğer özelliğimiz oksitlenmiş bakır bloklarına sağ tıklarsanız oksitlenme efektini alıyorsunuz. Evet, bu gelmiş. Bir de bu var. Hani artık bu şekilde de oksitlenmesini alabiliyoruz. Yıldırımla olan özellik gelmemiş. Buna yıldırım çaktırdığım zaman herhangi bir şekilde oksitlenme efektini kaybetmiyor. Sadece baltayla yapabiliyoruz şu anda. Bu bayağı güzel. Bu bayağı güzel olmuş. Hoşçakalın. Bay bay. Evet, beta videosu bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Ben bu betadaki gelenleri bol keseden sevdim. Hani güzeller ama inşallah yakın zamanda Lush Cave'ler ve diğer mağaralar gelir. Çünkü mağara survival içimi kıpır kıpır ediyor. Yapmak istiyorum bu kanalda. Java kanalında yapmıyorum çünkü orada genellikle modlu seriler üzerine yoğunlaşıyoruz. Ama burada çok güzel bir şekilde survival serimiz ilerliyor. Hazır video bitmiş. O zaman üyelerimize bir teşekkür ederim. Adolf Hitler ve Drahon X X iki Acemi P üyeleri olmuşlar. Çok teşekkür ederim. Ve Buka Designer orta direkt P'ye maddi destekleriniz için çok teşekkür ederim. Bunu daha önceki videoda söyledim ama yine söyleyeyim. Deneyimli P ve üstlerine survival haritamızı her beş bölümde bir vereceğim. Buka Designer'a da yakın zamanda otuzuncu bölüm. otuz oldu mu ya? otuz olacak. otuz olacak. otuzuncu bölümün save'ini vereceğim. Buradan da bilginize sunmuş olayım. O zaman hoşçakalın, bay bay.